Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Değerli kardeşlerim, şimdi burada Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek bir sözü olan hadis-i şeriften bahsedeceğiz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslümandan bahsediyor Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanın özelliği nedir? Men ol bir kimsedir ki selimel müslimune, Müslümanlar emin oldu, min lisanihi, onun konuşmasından ve yedihi, elinden. Yani Müslüman elinden ve dilinden zarar görülmeyen kimsedir. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimiz elimizden ve dilimizden başka bir Müslüman kardeşimize, başka bir insana zarar vermediğimiz zaman da ne oluyoruz? Güzel Müslüman oluyoruz. Kaliteli Müslüman oluyoruz. İşte burada kaliteli, şahsiyetli ve değerli Müslüman olabilmenin iki maddesi var. Elinden ve dilinden zarar görülmemesi. Bir insanın senin elinden malına zarar vermemen, elinle o Müslümana zarar vermemen ve bir de dilinle kalbini kırmayıp gıybet, dedikodu, yalan ile o Müslüman kardeşine zarar vermemendir. İşte kaliteli Müslüman olmanın böyle iki maddesini Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretmiş oldu. Mevlam kaliteli Müslüman olma yolunda bu hadis-i şerife uyup bu iki maddeyi yapmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.